Evet, şimdi gördüğünüz gibi Arçelik No Frost buzdolaplarının zaman sayacının içini gösteriyorum. Yani timer diye geçiyor. Bu cihaz 8 saatte bir makineyi durdurup buzluktaki ısıtıcıları çalıştırıp oradaki buzların eriyip cihazın daha sağlıklı çalışmasını sağlıyor. Bakın şurada bir kararma var. Bakıyorsunuz, baktığınız zaman şuralarda oksitten bir kararmalar var, görüyorsunuz. Bakın. Bu kararmalar olduğu zaman bu iletkenler çalışmıyor. Birbirine elektrik iletmiyor. Değişmesi gerekiyor. Yani temizlemekle olmaz. Bu yenisini alacaksınız. Bakın şurada da bir kondansatör var şöyle. Şuradan çıkarttım ben onu. İçini incelemek için. Bu da zaman sayacı. Topladığım zaman tekrar göstereceğim size. Bakın ben buradaki kolları teker teker söktüm. Bakırdır bunlar. Bakın şunu temizledim. Bakın şu simsiyah olmuş. Şöyle parlak olması gerekiyor. Bakın. Şöyle parlak olmazsa elektriği iletmez. Bakın diğeri de burada. Bunu da bakın arkasını çeviriyorum. Bakın görüyor musunuz? Orta kısmı simsiyah olmuş. Simsiyah. Şu temizlediğim. Tabii bunun yenisini takmanızı tavsiye ederim. Yani bu zamanla iletkenliğini yitiriyor. Esnekliğini yitiriyor. Çıtır çıtır çalış döndükçe bu çark bu şekilde. Yani bu sağlıklı olmaz. Yenisini takarsanız daha iyi olur ama böyle temizleyip idare ederim diyorsanız o sizin bileceğiniz iş. Evet bakın uçlarını temizledim. Gördüğünüz gibi. Tabi bunlar 220 ile çalışan parçalar. Elektrik bilgisi olmayan lütfen oynamasın bu parçalarla. Bakın zamanla oradan elektrik 220 değe değe kafasını biraz yemiş. Çukurlaşmış gördüğünüz gibi. O yüzden bunun yenisini takmanızı tavsiye ederim. Ben bunu sırf içerisinde ne olduğunu göstermek için açtım. Yoksa bu cihazı elektrik bilgisi olan arkadaşlar yenisini alıp yoksa bu cihaz ben bu cihazı sırf içini merak eden arkadaşlar için açtım. Yoksa bu cihazın aynısını alıp elektrik bilgisi olan arkadaşlar yerine taksın, içini açıp oynamasınlar. Yani temizlemeyle olacak iş değil. Bu şekilde.
Evet, zaman sayacının, timer'ın çalışma prensibi bakın. Buradan şimdi dönüyor. Yavaş yavaş tıkır tıkır bu şöyle söyleyeyim, arkada bakın bobin var. O bobin elektriği aldığı zaman yavaş yavaş çeviriyor bunu. Çok çok milimetrik hızlarla yavaş yavaş bakın. İlk önce görüyorsunuz. Bakın iki tane giriş birbirine yapışmış vaziyette. Bakın dönüyor bu yavaş yavaş, bakın. Hop açtı, öbürkünü yapıştırdı. Bakın oradan bir boşluk bıraktı. Bakın görüyorsunuz. Şöyle tutayım ben. Bakın çeviriyorum. Tabi yavaş yavaş dönecek bu. Bakın. Şuradan bakın. Hop açtı. Öbürkünü yapıştırdı. Buradan bakın öbür tarafa yapıştı. Bu şekilde buradan elektrik giriş çıkışını ayarlıyor. İşte 8 saat sonra otomatik tık diye atıyor. Şuradaki elektriği kesiyor. Öbür tarafa veriyor. Motor komple stop ettiği zaman çalışmıyor. Soğutmada duruyor. Öbür tarafa verdiği elektrikle de buradan ısıtıcılara elektrik gönderip ısıtıcıların çalışmasını sağlıyor. Oradan da buzdaki ısıtıcılar ısındığı zaman buzlarınızı eritip o gösterdiğim tahliye borusunun aşağıdaki motorun üstündeki havuza kadar gidiyor su. Oradan da motorun sıcaklığıyla buharlaşıyor. İşin en kısa yolda anlatımı bu. Bu cihazın içi arka tarafında zaman sayacı timer olarak geçiyor. Otomatik defrosta sokmak için yarayan bir cihaz bu. Bunun yenisini takmanızı tavsiye ediyorum.